Senin görevin aşkı aramak değil Ancak ve ancak onunla aranda kurduğun engelleri aramak ve bulmaktır Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun Etme Başka bir yar Başka bir dosta meyle diyorsun Etme Sen Sen ya derler dünyasında Ne arıyorsun yabancı Hangi hasta gönüllüğü kastediyorsun Etme Çalma bizi Bizden bizi Gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Ay felek harap olmuş. Alt üst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle alt üst ediyorsun. Etme. Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi Sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun Etme Sen, sen yüz çevirecek olsan Ay karı olur gamdan Ayın da evini yıkmaya kastediyorsun Etme bizim dudağımız kurur sen kuruyacak olsan Gözlerimizi böyle ya dolu ediyorsun etme Aşıklarla aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer Aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun etme Hey! Cennetin cehennemin elinde olduğu kişi Bize cenneti öyle cehennem ediyorsun Etme! Şekerliğinin içinde zehir zarar vermez bize o zehiri, o şekerle sen bir ediyorsun. Etme. Bizi sevindiriyorsun. Huzurumuz kaçar öyle. Huzurumuzu bozuyorsun. Sen mahvediyorsun. Etme. Arama bulaşan gözüm. Güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da beğen. Hırsızlık ediyorsun. Etme. İsyan et ey arkadaşım isyan et Söz söyleyecek an Bey Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun etme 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 Sevenler en sonunda bir yerlerde buluşmaz Onlar el başından belə bir-birinin içindədirlər.